<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün size Amerika'daki çöp toplama sistemi ile ilgili kısa bir video yapayım dedim. Bugün pazar, yarın pazartesi ve pazartesi günleri bizim mahallenin çöp toplama günü. Amerika'da bir evde yaşıyorsanız, bu kirada olabilir, kendi evinizde olabilir. Bir çöp şirketiyle anlaşmanız lazım ve onların verdiği günlerde, tarihlerde çöplerinizi kaldırıma ya da yani sokak başına indirmeniz lazım. Bizim dediğim gibi çöp toplama günümüz pazartesi. Her hafta pazartesi günü çöplerimiz toplanıyor. Fakat bir de geri dönüşümlü olan maddelerin toplama günü var. O da pazartesi. Fakat o her iki haftada bir geliyorlar. Ona da kağıt, alüminyum, plastik, cam ürünlerin hepsini tek bidonda topluyorsunuz ve onlar onu alıyorlar. Kendi şeylerinde de ayrımını yapıyorlar. Şimdi apartmanda yaşıyorsanız durum biraz daha farklı tabii ki. Çöp toplama olayı kiranıza dahil oluyor ya da şeyse, kondominiumsa ve oranın sahibi sizseniz apartmanın, HOA denen bir şey var. Homeowners Association. Onun bir ücreti var. Çöp toplama ücreti de genellikle o fiyata dahil oluyor. Türkiye'de de aidat oluyor galiba. Binaların aidatları oluyor, apartmanların. Onun gibi bir şey. O zaman tek binalı bir apartmansa genellikle en alt katta, bodrum katında ya da binanın yanında, arkasında bir yerde bir çöp bidonu oluyor, büyük. Herkes çöplerini oraya indirip orada işte apartman binasının anlaşmasına göre haftada bir kere, haftada iki kere neyse gelip toplarlar. Sitede yaşıyorsanız, çok binalı bir apartman sitesinde yaşıyorsanız genellikle iki bina ya da üç bina için bir tane bidon olur. Herkes gene indirip çöplerini o bidona atar ve dediğim gibi haftada bir kere, iki kere, üç kere anlaşmaları neyse ona göre gelip toplarlar. Her ilçenin, şehrin anlaşmalı olduğu bir çöp toplama şirketi vardır. Siz kendi seçiminizi yapamıyorsunuz maalesef. Sizin muhitinize bakan şirket kimse onlarla çalışmak zorundasınız. Bunun dışında bir de bir detay daha vardı aklımda. Her neyse, şimdilik bu kadar. Şimdi dediğim gibi ben bu çöpleri ve geri dönüşümlü maddeleri, recycling, trash and recycling, İkisini de şimdi bidonları kaldırıma indireceğim. Sokak başına. Yarın da onlar gelip alacaklar bunu. Şimdilik bu kadar. Böyle kısa bir video yapayım dedim sizler için. Kendinize iyi bakın.